Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Boruto. Bugün sizlerle birlikte değil, uzun bir aradan sonra video düzenli bir şekilde atamıyorum. Çünkü zaten bilmiyorum, canım sıkılıyor. Hayattan bezmiş durumdayım. Yapmayı en sevdiğim şeyi bile yapmaktan bıkmış durumdayım. Çünkü birazcık kötü şeyler oluyor hayatımda, o yüzden. Şöyle şu an karanlıktaymışım gibi gözüküyor ama şimdi birazdan düzelir. Lakin fazla uzatmadan biz videoya geçelim. Konumuz komik anlar. Birazcık eğleneyim, belki canım sıkıntısı giderir diye düşünüyorum. Let's go. Beni görmeseniz de olur. Bakın. Ne yazıyordu lan? Okumadım da ama. Selam bey, sizi döşlemek istiyorum, tanış tıkla.
Zora gelmeyen kendine gelsin. Vay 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 seni lale lale.
Iy.
Ой, дівчата, я така голодна, що просто капець.
Iy, Allah. Ee! Midem bulandı. Ya da oyun oynamak sever misin? Genelde PC masaüstü orada oynuyorum. Onu kastetmedim. Neyse. Neyi kastetmiştim bir Ben bunu anladım. Bu Batman müzik. Ben hangisiyim? Doğru. Ben de bu bundan vardı. Deli gibi oynuyordum. Deli gibi. Bundan hiç olmadı bende. Bunu sevmiyordum. Bundan vardı. Bundan da oynamıştım. Ama
Ich liebe dich. Ich lieb dich. Ti voglio scopare. Eu quero te foder. Vodumechi. Je veux te baiser. Quiero follarte. Seni sikmek istiyorum.
<laughs> ya siktir git ya.
Oğlum anasını avradın, yüzüme nur inmiş gibi oğlum. Tövbe haşa, peygamber gibi gözüküyorum, tövbe estağfurullah. Bu ne ışık kardeşim?
Bakın beyler, nerede o? Şunla şuraya çıkan amına koyduğumun sineğine yapıştırdım öyle amına. Bak bak harekete bak, geber amına.
Talvez cê tá com o popô, o mano te convocou, talvez cê tá com o popô, é vapo, papo no setor, é vapo.
Up and grateful, up and grateful, Lord. Up and grateful, Lord. Oh, I'm grateful, I'm grateful.
Bunu yapmış aslında. Dakika tarihin sınavı lan. Akrep ne? Lan dur dur, ben neyi okuyacaktım? Şunu okuyacaktım. 40 dakika tarih sınavından 5 dakika bitirince hissettiğim. <laughs> Iy aşkım, korkarım ben böcekten falan. Akrep lan o. Çok da güzel hayvan. Bunun zehrini satarsın kral. Öldürme sakın. <laughs> Ha bu arada burada sonlara doğru duygusal anlar geliyor ya, bunları geçelim. Bir tane daha video izleyelim bence, ya da zaten video uzunmuş. O yüzden bence gerek yok. Duygusal anları geçiyorum çünkü ağlamaya gerek yok. Zaten duygusalım. Şu aralar zaten kafam yerinde değil. Hiç çekemem. Vallahi oturur ağlarım bir saat sonra. Gerek yok. Instagram'dan ve takipçi gizli özelliği geldi.
Sonunda.
Da. Bunun neden olduğunu anladım. Oo.
Sonunda.
Dayı bu tişört ne lan öyle? Ben bulamadım. Bana da linkini versene. Nasıl değişmiş?
Nasıl değişmiş?
Ne olacak?
Burak fazlasıyla sinirlendi. Dakika 79.
Eee!
Как его? Причина, это, диагностика, проблема с интернетом.
O ne Benim bilgisayarın son durumu böyle olacak bu arada. Az kaldı.
Madem prenses olmak istiyorsun, o zaman prenses gibi davran.
Lan bizim evimiz
Ölçü olarak iki boyutta, birisi doğum yapmış daha büyük, birisi küçük doğum yapmamış, vajen küçük olanlar için kendiniz ayarlayabilirsiniz. Ne titreşim ne bir elektrikle bağlılığı var. Çok basit bir kullanışı var. Hiçbir yapılarken tehlikesi yok. Özellikle bunun titreşimi olmadığı için İslami yönden de helal bir yöntemdi.
Bu ne anla? Şarkıyı seviyorum. İnşallah benim sesim çok az gelmiyordur ya. Şunun az sesini kıssam iyi olacak.
Hocam, spor yapıyorum. Neden süt ürünü tüketmemeliyim?
Kim diyor ona?
<laughs> Harbiden. Onu yemem lan ben. Bir kere yedim, iki kere, üç kere falan yedim, bir daha yemem. No. <laughs> Şeye dönüştü lan. I am Optimus Prime.
Üstüme iyilik, sağlık, adoslar, ceza, rap yapar.
9 AM için uyanıp aman boş ver deyip gitmeyip uyumak, en tatlı uyku.
9 AM için bırak uyanıp boş ver demeyi, 9 gün uyumam.
Yapay zekaya bakın. <laughs> Güzel olmuş.
Galatasaray.
Tottenham Hotspur.
Futbolla hiçbir alakamın olmaması. O değil. Şu ikinci ekranı aldım ya. Aldığımdan beri sürekli ikinci ekrana bakasım daha çok geliyor. Niye bilmiyorum. Canlı yayın açsak acaba olabilir mi bilmiyorum. Açayım lan. Bu arada yayına gelecek kişiyi tanıyorum az çok ama gelir misin bilmiyorum. Ne diyorsun balım?
Fenerbahçe. AZ Alkmaar.
Oo.
Instagram'dan beraber video çekiyor.
Anlamadım. Aa, tamam, ben bir şey dedim sandım da.
Kratos bir susar mısın? Sen çok konuşma Kratos. O değil, senin evinin
Buzdolabından bir yerden ses geliyor.
Ben bir şey dedim sandım da.
arkasında niye bu kadar kaset var lan? Onunun avradını sikeyim. Kral sen ne? Nasıl bu kadar kaset toplayabildin? Hayatsız orospu seni.
Buzdolabından bir yerden ses.
Harbiden Kratos'muş.
Aa, tamam, ben bir şey dedim sandım da.
Yok kral. Ben dedim aslında diyeceğim.
Buzdolabından bir yerden ses geliyor.
Yok yok Ezgi Hanım. Bulaşık makinesinden.
Aa, şu an aklıma geldi. Like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lan. Ayıptır la. Ayıptır la. O kadar izliyorum ben video. Sizin için video çekiyorum. Düzenli video atamasam da atmayı çalışacağım. Söz vermesem de yapacağım. İnşallah. Harbiden yani yapın lan. Bir, bak. Like atmanız ve kanalıma abone olmanız benim için mutluluk verecektir ve daha çok yapacağım bunu yani. <laughs> Video çekme için.
Makineyi mi çalıştırdın? Kapatalım mı onu biz?
Ya Ezgi Hanım, ben size bir şey göstermek istiyorum aslında. Hazırsanız.
Bulaşık makinesinden.
Evet.
Ne gösterebilir? Tabak çanak.
Tada!
Aa,
Meyve mi?
Sen ne yaptın İlkim?
Ay, bunu ilk kez görüyorum.
Arkadaşlar. 21. yüzyıldayız. Artık her şey teknolojiyle halloluyor. Meyve sebzeleri ben direkt koyuyorum böyle. Durulama moduna da alıyorum. Hiç uğraşmama gerek yok. Hemen çıt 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 yıkanıyor. Sonra gidiyorum kuruyunca da dolabıma koyuyorum.
Güzel zeka. Sen abla zekanı fazla zorlama, yorulur sonra. Bu nasıl aile?
Bozar. Bedel. Ödendi.
Götten.
Götten.
Sebebi bensem. Şimdi ben sana bir şey söyleyeyim. Yaprağım. Yani
Yaprağım derken benimle o şekilde konuşmana izin vermem, kusura bakma.
ben seni sevdiğim için öyle söylüyorum. Tamam yaprak.
Merhaba paşam. Nasılsın? Ben de iyiyim. Ne yiyorsun?
<laughs> Ne? Aga sen bunu kaldırabilirsen. O. Ayran mı lan o?
Bak burası. Alarm botu kuruluyor.
Amına koyayım. Hayır.
Ayakta kalan son oyuncu.
<laughs> Çok iyi bir antrenman yapmış Right Sport. 99 bir ne? Yemeği bakıyorum. Ya kral bir siktir git. Şampanya yüzünden patlayacak.
Bunu sana söylemekten çok çekiniyorum. Çünkü nasıl tepki vereceğini tahmin edemiyorum. Ancak sonunda sana söylemeye hazırım. Umarım beni anlayışla karşılarsın.
Söyle kral.
Doğruluk mu cesaret mi?
Şu ikiliden nefret ettim.
Erkek arkadaşını arayıp ayrıl.
İnanmıyorum. Şeytana
Bunu yaptırdığına inanamıyorum.
Otur. Otur. <laughs>
Ya bu televizyonu kim açık bırakır ya? Bak bozulmuş zaten.
Amına kodum.
Yakalasana yakalasana.
Hak ediyor.
Lan şurada şurada yakala. Yakala.
Ben yakalarım lan.
Sana. Hadi.
<laughs> Eve aldığım kedi olmaz.
Orada bak orada.
Abla ben Hayır, Sayın Cumhurbaşkanı Recep Erdoğan'a sesleniyorum.
Kedi korktu amına.
İşi gücü yok, Cemile'yle uğraşacak.
Kes oradan sesini lan. Adam ol önce sen.
First date'te asla ama asla söylenmemesi gereken şeyler. Şimdi kızla kafede oturuyorsunuz diyelim, böyle bakışıyorsunuz birbirinize, gülümsüyorsunuz. Birden ona şey demeyin. Ne gülüyorsun amına demeyin. Çünkü kız o zaman sizden soğur ve masadan kalkabilir.
Yani. Oy benim ortam. Aga beni buraya atın, ben bir 5000 yıl yaşarım. O kadar da değil de abartıyorum yani ben de. Yaşarım ama. <laughs> Orospu çocuğu. Yeter artık ya.
Ne oldu Ali Rıza Bey?
Ay sonradan anladım. Amına koyayım. Geri sarmak da istemiyorum ama Dubai çikolatasının içinden ne çıktığını siz mi yazarsınız yorumlara yoksa ben mi yazayım?
O nasıl bir fotoğraf lan? Ha, uçuyor. Bunu çok fazla kişiye attım. O kişi kim biliyor kendisini, söylemeyeceğim. Yarım yalan. Dur lan, ne yazmış? Bütün erkekler sevdiği ses. Bir saatlik rotar sesi. Aa. Benimki Toyota Supra MK5 sesini hastayım. Patladı kral. Bilerek patlatmadıysa bir şey bilmiyorum ben bu arada. Karım var kral. Uuu, ne güzel geç. Onun
Sevgilim eski sevgilisiyle arkadaş kalabilir.
Kalabilir.
Ahmet.
Nak kalabilir.
Anasının nasıl kalabilir ya?
Yani kalamaz kral. Ben de böyle olacağım <laughs> deyip gerçi fitness'e yazılacaktım da vazgeçtim. Belki ileride bakarız. Pazar rahat oldu arkadaşlarım.
Ya bu adam, bu çok büyük bir adam Kılıç.
Ya siktir git ya.
Senden bir tane daha yoksa estağfurullah demeyeceksin. Eyvallah diyeceksin Can Polat.
Eyvallah. Mustafa Kemal Atatürk 10 Kasım 1938 yılında bedenen aramızdan ayrılmıştı. Cenazesinde son zaferini kazanmış, yıllar sonra dünyanın en kanlı savaşını gerçekleştirecek olan komutanları dahi yan yana getirmişti. Cenaze töreninde yaşı hayli ilerlemiş olan biri daha vardı. Evet, General William. İngiltere adına gelmişti, yaşlanmıştı, ayağı sakattı ama saygısını sunmak için binlerce kilometre yol kat etmişti. Üstelik bunu kendi rızasıyla yapmıştı. Oturması için halk evinin balkonuna bir koltuk yerleştirilmişti. Fakat o tabut önünden geçerken ayakta durabilmek için koltuğa oturmayıp koltuğa arkasına yaslayıp selam durmaktaydı. Saygısını göstermek için ayaklarının altına Türk toprağı koydu. Kendisini 3 defa mağlup eden Mustafa Kemal Atatürk'ü gözlerinden yaş boşalarak selamladı. Mustafa Kemal Atatürk böyle büyük bir liderdi işte. Zamanındaki en büyük düşmanı dahi hiçbir gerekçesi olmadan ona saygısını sunmak için geliyordu.
Şu an var ya tüylerim diken diken. Gözlerim gözükmez de yani. Harbiden tüylerim ürperdi.
Bu sözlerin ardından görevini bıraktı Şenol Güneş.
Üşüme geldi. Saç.
Ben o adamdan utanıyorum zaman zaman.
3 sporcu olacak yetme.
Kim o ya?
Ben.
Kral.
<laughs> Ben de bundan yok. Bende direkt 3050 var. Bunda halin bak. Ne yazmış? Dur bir dakika. Küçükken merak ettiğin yaş. Hı? Şu anki ben kendimden bahsediyor yani. Duygusal anlara geçiyoruz. Başlıyor çünkü ve arkadaşlar şöyle yapalım. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videonun sonuna geldik çünkü. Videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bak ne yazıyor şurada. Ömer Yıldız. <laughs> Bunun tişörtte niye kendi ismim yazıyor onu da bilmiyorum ama Boruto diye demeniz benim için daha iyi tabii de. Neyse, let's go. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz canlar. Kendinize dikkat edin. Bay bay.